Kanalıma hoş geldiniz. Ben Hayran Kurt. dokuz Ağustos Cumartesi günü Türkiye saatiyle on elli beş civarında Kova burcunun on altı derecesinde dolunay gerçekleşecek. Bu dolunayda bakalım bizleri neler bekliyor. Şimdi hep birlikte sizlerle dolunayın enerjisini yorumlamak istiyorum. Dolunay anındaki haritayı ekranda görüyorsunuz. An e, haritasında yükselen de terazi var arkadaşlar. Terazi bizlere aslında e, adaletin, sevginin, uyumun, hayatımızda bir denge arayışının olduğunu gösteren bir enerji yansıtıyor. E, terazide yeni transite başlamış Mars'ı görüyoruz. on ikinci evde konumlanmış. Mars ve Satürn'ün karşıt bir açısı var. Biraz daha böyle bizi sabote eden, e, dengemizi sarsan, kuralları, tabuları yıkmamıza, yıkabilmemize olanak tanıyan, bizi biraz daha böyle sabırsız enerjide, pasif bir enerjide bırakan e, karşıt açıyı e, gözlemledik. E, Dolunay anında terazi yükseliyor dedik. Terazinin yöneticisi Venüs'ün e, Dolunay sonrasında gerçekleşecek e, e, Jüpiter ile kavuşum açısına doğru ilerlediğini görüyoruz aslında. Yengeç burcunda bir kavuşum gerçekleştirecekler. Aslında burada e, biraz daha e, madde ile ilgili, mana ile ilgili, yani maneviyatla ilgili biraz daha böyle yoğun enerjilerin etkili olduğunu söyleyebiliriz Dolunay anında. E, aslında Dolunay'ın Dolunay'dan daha önemli e, büyük bir açısı var. O da şöyle ekranda hemen çiziyorum. Mars, Uranüs, Plüton arasındaki hava grubu büyük üçgen açısı. Aslında burada e, Dolunay'ın enerjisinin ne kadar yoğun, ne kadar ses getiren ve ne kadar büyük bir enerjide olduğunu gözlemlemek mümkün arkadaşlar. Çünkü Dolunay Kova burcunda gerçekleşiyor ve Kova burcu toplumsal konular, kalabalık ortamlar, dijital alan, yani e, ses getiren, hareketli, anilikler, isyanlarla dolu bir enerjiyi yansıtıyor Kova burcu. E, ve burada Kova burcunun e, enerjisinden ziyade Mars, Uranüs ve Plüton arasındaki hava üçgeninin büyük etkisi daha çok ses getirecek diyebilirim bu dolunayda. Neler getirebilir? Aslında zincirlerimizi kırmayı e, hedeflediğimiz bir dolunay, özgürleşmek istediğimiz enerjileri barındıran bir dolunay. Fakat
Her zaman üçgen açılar ne yazık ki olumlu etkiler getirmiyor. Ee, öyle olsa bu dolunay anında aslında hepimizin hayatında hem hayallerimizi gerçeğe dönüştüren büyük etkilerin olduğunu, hem e, hedeflerimizi gerçekleştirmek için artık özgürce adım attığımız, kendimizi daha iyi ifade ettiğimiz, daha iyi yansıttığımız enerjilerin olduğu e, günleri veya etkileri daha çok yansıtırız hayatımızda. Evet, kimilerimiz kişisel hayatlarımızda bu etkileri tabii ki hissedecek ve deneyimleyecek. Fakat kolektif olarak baktığımızda bu açılar ne yazık ki biraz daha böyle büyük, yankı uyandıran e, dönüşümleri getiriyor diyebilirim. Sosyal medya ile ilgili gündemler söz konusu. E, dolandırıcılıkla, dolandırıcılıkla ilgili gündemlerin yoğun olabileceği bir etki ne yazık ki etkili. Toplumu ilgilendiren toplumsal konular, toplumun hakkını aradığı, hakkını savunduğu, eylemlerin olduğu, isyanların olduğu bir enerji etkili olabilir. Bu sadece Türkiye için değil arkadaşlar. Dolunay sonuçta bütün dünyada hissedileceği için tüm dünya için geçerli. Burada sadece Türkiye olarak düşünmeyin lütfen, ülkemiz olarak düşünmeyin. Burada bir özgürlük durumu söz konusu. Burada hakkını savunan bir enerji söz konusu ve bunu ses getirerek, sosyal medyada yankı uyandırarak veya e, kendini kendi ortamında, aile yaşantısında e, artık isteklerini daha yüksek sesle, çığlık atarak e, ifade ettiği bir enerji etkili diyebilirim. Ya bu dolunay evet bizleri özgürleştiren etkiler getiriyor. Retro Venüs'ü de unutmayalım. Venüs'ün retrosu da, e, özür dilerim. Merkür'ün retrosu da hala devam ediyor e, dolunay anında. Dolayısıyla e, aslında geçmişten gelen konular söz konusu. Geçmişten e, üzerimize yapışmış zincirler, prangalar, e, ne kadar böyle ağır yükler varsa aslında bunlardan da özgürleşmek istiyoruz bu dolunayda. Tabii ki hava grubu burçlar e, hayatında hava grubu burçlar neydi? Terazi, İkizler ve Kova burcu olmak üzere. Bu burçlar aslında e, hayatındaki bütün böyle zincirleri kırmak için adımlar attığı bir etki hissedebilir dolunay anında ve kendi adaleti, kendi hakkını savunan, e, planlarını, hedeflerini, hayallerini, yapmak istediği her şeyi biraz daha böyle yüksek sesle haykırarak, gerekirse haykırarak dile getirdiği bir dolunay enerjisi deneyimleyecek birçok hava grubu burcu e, etkisinde olan kişiler diyebilirim. E, öncü burçlar tabii ki öncü burç olarak düşündüğümüzde nitelik olarak öncü burçlar da çok büyük etkiler barındırıyor. E, özellikle hangi alanda kuralları, sınırları, kendini ördüğü, hedeflerini gerçekleştirmek için kendi önünüze e, ördüğünüz duvarlarla ilgili bu dolunay anında büyük etkiler yaşayacaksınız diyebilirim. Aslında sınırlarınızı ne için aşabilirsiniz, neler için aşabilirsiniz? Bu dolunayda bunları daha çok tartışıyor olacaksınız ve bu soruların cevaplarını arıyor olacaksınız aslında. Ailevi konular, evet, bu dolunayda ön planda. Alım satım, gayrimenkul, emlakla ilgili konular bu dolunayda ön planda. Aşk ilişkileri tabii ki e, terazi yükseliyor. Aşk ilişkisi olmaz mı?
E, sevginin, uyumun, adaletin, aslında uzlaşma sağlanması gereken tüm konuların, hukukla ilgili mücadelesi devam eden kişilerin bu dolunay etkisinde büyük bir tamamlanma, büyük bir e, artık döngünün kapandığı bir etki altında olacaklar diyebilirim. E, hangi konularda özgürleşebilirsiniz? Tabii ki bu özgürleşmek demek ne demek? Sizi kısıtlayan, engelleyen, e, belki de bu kısıtlayan konu tamamen sizsiniz. Belki fikriniz, belki düşünceniz, belki korkularınız, endişeleriniz, kaygılarınız. Bu dolunayda işte bunları fark edeceksiniz. Bunları nasıl aşabileceğinizi, bunları nasıl e, yıkıp kendinizi nasıl değiştirip nasıl dönüştürebileceğinizi fark edeceksiniz. Aslında birçok insanın danışmanlıklarımda şunu fark ediyorum. Birçok insan e, hayatını nasıl değiştireceğini henüz bilmiyor. O kadar çok böyle sosyal medya olmasına rağmen bu kadar çok anlatılmasına, bu kadar çok kitaplar, yayınlar, videolar, birçok e, farkındalığı arttıran, kişisel gelişimi destekleyen birçok konuda e, artık ulaşmak çok kolay. Bu konulara ulaşmak çok kolay artık. Sosyal medyanın e, ve aslında internetin, yani şu an günümüzde bir şeye ulaşmak, bir şeyi araştırmak çok kolay arkadaşlar. Ve ne yazık ki birçok insan hala sorunlarıyla yaşamayı tercih ediyor. Sorunlarını aşmayı değil, e, o sorunlar içinde yaşamayı tercih eden e, insanlar var ne yazık ki. Danışmanlıklarımda da çok fazla yans e, çok fazla rastlıyorum bu durumlara. Yani insanlar ben hayatımı nasıl değiştiririm kısmıyla ilgilenmiyor. Ben burada kalayım, e, ne olur, kalırsam ne olur, ne yapabilirim, kalmak için ne yapabilirim diyor. Değiştirmek için ne yapabilirim demiyor mesela. Ne kadar da bir problemin içinde de yaşıyor olsa, e, sıkıntının, stresin içinde de yaşıyor olsa, ona iyi gelmeyecek bir ortamda da yaşıyor olsa, hala o ortamda e, işte burada nasıl olur? İşte e, kendine sıkıntı yaratan, problem yaratan, anlaşamadığı, iyi gelmeyen bir kişi örneğin hala ısrarla onun dönmesini bekliyor. Neden? Neden bunu kendinize yapıyorsunuz? Düşüncelerinizi biraz daha değiştirebilirsiniz. Biraz daha kendinizi değiştirip kendinizi geliştirebilirsiniz. Hayata bakışınızı değiştirmek gerçekten mümkün ve çok kolay aslında. Ee, sadece bir adım atmak önemli. Sadece buna karar vermek çok önemli. Hani hep derler ya sigara içenler ee, kafada bitiyor. Gerçekten kafada bittiğini düşünüyorum. Kullanmadığım halde. Ee, yani bu bir örnek sadece. Sigara bağımlıları genellikle sigarayı bırakamadığını, bir türlü kafasında bitiremediğini E, bu yüzden bırakamadığını dile getirirler genellikle. Evet, bu da bir bağımlılıktır aslında. Bu da bir kaçıştır aynı zamanda. Ve bu dolunay etkisiyle aslında hayatınızda kaçtığınız, görmezden geldiğiniz, sizi engelleyen ne kadar problem varsa, ne kadar sorun varsa aslında bu dolunayda bunları aşabileceksiniz. Bunları aşmak için neler mümkün, bunları görebileceksiniz ki siz ne kadar farkındalık e, bilincinde olursanız, ne kadar kalbinizi iyiye, niyetinizi iyi yöne çevirirseniz aslında hayatınızda gerçekten bu yönde değişiyor olacak. İyi anlamda etkiler alıyor olacaksınız. Kendinizi geliştirmek adına mutlaka adımlar atın ki dolunay evet gerçekten özgürleşmektir, problemlerinizi bırakmaktır. Aslında neyi değiştirmeniz gerektiğini dolunay bir mercek tutmaktır. E, tutar yani daha doğrusu. Ya dolunaylar çünkü ayın enerjisinin büyük yansıdığı bir enerji. Ayın enerjisinin tam derecede, tam etkide yansıdığı enerji. Ay tam parlaklığıyla, bütün parlaklığıyla gökyüzünde aslında sizin de hayatınızda bir alanı aydınlatıyor olacak. Kısıtlı kaldığınız, sıkıntıda olduğunuz, çözümleyemediğiniz, özgür kalamadığınız, e, bireysel enerjinizi kullanamadığınız tüm alanları aslında bu dolunay, her dolunay böyle ama e, tabii ki bu Kova burcunda gerçekleştiği için bu etkileri barındırıyor daha çok. E, Kova burcunda gerçekleştiği için hayatınızda özgürleşemediğiniz tüm alanları dolunay böyle enerjisini yansıtıyor olacak. Bak gör diyecek, neyi değiştirmen gerekiyor? Neyi hayatından çıkarman gerekiyor? Kendine bir iyilik yap, kendine bir e, güzellik yap, hayatını yeniden yapılandır. E, hayata farklı bir pencereden, farklı bir alandan bak diyor aslında bu dolunay hepimize kendi hayatlarımızda. E, ve bu dolunay biraz daha böyle anlaşmaların da olduğu, küs olduklarınızla barıştığınız, e, çözümleyemediğiniz konular ol, varsa eğer bu konuları çözümlediğiniz, uzlaşamadığınız tüm konularda kolaylıkla uzlaşma yolunu bulabileceğiniz etkiler de barındırıyor olacak. Kolektif olarak demiyorum, kolektif olarak büyük olaylar etkili olabilir. E, toplumu, halkı ilgilendiren çok büyük olaylar etkili olabilir. Ben bu konulara çok girmiyorum. E, videolarımı takip ediyorsanız mutlaka e, görmüşsünüzdür. Bireysel hayatlarınızı daha çok e, yorumlamayı tercih ediyorum şu an. O yüzden biraz daha böyle barışamadığınız, uzlaşamadığınız, küs olduğunuz kişilerle barışma ihtimallerinizin olduğu bir dolunay etkisinde olacaksınız ki Venüs-Jüpiter kavuşumunu da mutlaka değerlendirin. Affetmek, geçmişten özgürleşmek, kendinizi bile affedemediğinizde aslında şu an bile hayatınıza devam edemiyorsunuz. Geçmişte yapamadığınız veya yaptığınız, pişman olduğunuz bir konudan dolayı kendinizi suçluyor iseniz bu dolunay enerjisinde emin olun Biraz daha bu konudan özgürleşmeniz size çok iyi gelecektir. Büyük bir katkısı olacaktır. O yüzden mümkün oldukça e, hayatınızda geçmişte neleri değiştirebilirsiniz, neleri güzelleştirebilirsiniz? Bu konuya birazcık odaklanmanızı öneririm mutlaka. Geçmişi affettiğinizde, geçmişteki sizi affedip iyileştirdiğinizde, özgür bıraktığınızda şu anki yaşamınıza da daha kolay, daha güzel, umutlu bakan bir enerjiyle e, ilerlediğinizi göreceksiniz. E, Dolunay anında Güneş, Mars, Plüton ve Satürn arasında e, aslında çok büyük etkiler getiren, çok büyük enerjiler yansıtan bir açı etkili. E, ve bu açıda aslında krizlerle bir dönüşüm, krizlerle e, hayatını yeniden var etme, krizlerle e, neyi değiştirmen gerektiğini görme. Aslında en büyük problem en sıkıntılı olduğun anda görünür. Ee, özür dilerim, cümleyi tam anlatamadım. Aslında problemin çözümünü en sıkıntılı olduğun anda bulursun. Yani krizin içinde bulursun. Krizle dönüşmek de tam olarak budur aslında. E, tabii ki kolaylıkla dönüşmeyi tercih edelim hep birlikte. E, büyük olaylar yaşamadan farkındalık bilincinde olabilmeyi, farkındalık bilincinde kalabilmeyi seçelim hep birlikte. Ama bu dolunay bir şekilde hayatımızda e, aslında e, güzel etkiler de getiriyor. Fikirlerimizi, zihnimizi, bilincimizi, aslında biraz daha böyle baskıda kalmış, sırtımıza yük olmuş her şeyi nasıl özgürleştirebiliriz, nasıl değiştirebiliriz? Bu dolunay bizlere bu enerjileri getiriyor olacak, bu etkileri getiriyor olacak. Barışmalar olabilir dedik. Uzlaşamadığınız konularda uzlaşabilirsiniz dedik. Yeteneklerinizi fark edebilirsiniz. Kendinizi kısıtladığınız, özgürleşemediğiniz tüm alanlarda, fikren, zihnen, kalben, ruhen aslında kendinizi özgürleştirmek için büyük etkiler var. Finansal konularda güzel fırsatlar yaşayabilirsiniz. Ee, ödemeleriniz konusunda aslında biraz daha böyle mantığınızı kullandığınız, e, pratik olduğunuz, zekanızı kullanarak, e, zekanızı devreye alarak daha doğrusu sorunlarınızı çözüme ulaştırabileceğiniz bir etki getiriyor Dolunay. Umarım herkes bu yönde e, enerjisini kullanabilir. Herkes Dolunay'ı hangi ev alanında yaşıyorsa, hangi ev alanında bu Dolunay enerjilerini karşılayacak ve deneyimleyecek ise e, hayatında güzel etkiler barındırır. Farkındalık bilinciyle e, aslında ördüğü duvarları yıkarak, tabularını yıkarak kendine yeni bir dünya, yeni bir e, ben inşa eder inşallah. Bu dolunay hepinize katkı olsun diyorum. Sezgilerin de güçlü olduğu etkiler var. İlişkilerde uzlaşma var dedik. E, aslında biraz daha böyle yardımlaşma enerjisinin de etkili olduğu bir dolunay. Umarım bu yardımlaşma enerjisi yine böyle toplumsal bir konuda, doğal afet gibi ya da farklı e, bir konu gibi e, toplumda e, Yardımlaşmak biliyorsunuz biz ülkemiz adına, e, ülkemiz genelinde daha doğrusu halk olarak biraz daha böyle krizli süreçlerde kenetlenen bir milletiz. E, hemen el ele verip aslında o problemi kolaylıkla aşabiliyoruz. Bu bizim ne kadar milliyetçi olduğumuzu, ne kadar vatansever olduğumuzu, yardımsever olduğumuzu da gösteriyor. Keşke bunları e, olay olmadan, gerçekten e, insanlar o duruma düşmeden de yapabilsek. Gerçekten kendi iyiliğimiz, e, halkımızın iyiliği için hep birlikte el ele verip mücadele edebilsek, e, karşıt olmaktan ziyade, birbirimizle kavga etmekten, e, tartışmaktan ziyade el ele vererek ilerleyebilsek, el ele vererek yanan ormanlarımızı tekrardan yeş- yemyeşil alana çevirebilsek, bunları yapmak mümkün, bunları gerçekten kolaylıkla yapabiliriz. E, bağış yaparak e, ya da çevremizi temiz tutarak, kurallara uyarak gerçekten çok basit. Hani bağış yapmanıza bile gerek kalmayacak, en azından ormanlarımız yanmamış olacak. Tabii ki göksel faaliyetler, e, etkiler, Yaradan'ın planı, tabii ki farklı etkiler var. Ama bunlar da bizim bilincimizin uyanması için yaşanan durumlar olduğunu düşünüyorum ben. Yani e, kendinizi farkındalık bilincine getirmek için ne olması gerekiyor, neyi yaşamanız, neyi görmeniz gerekiyor bilmiyorum ama e, hepimiz bir şekilde kendi hayatlarımızda, kendi alanlarımızda bu farkındalığa yaşayabiliriz. Çünkü her şeyi görebiliyoruz şu an. Ulaşmak istediğimiz her şeye kolaylıkla ulaşabiliyoruz. E, manipülasyona, manipülasyonu e, izlemeyi, manipülasyonu alanımızda tutmayı e, tercih etmeyelim. İyi olanı alanımızda tutmayı tercih edelim. Ya da iyi olana insanları yöneltmeyi tercih edelim. Bunu seçelim, bunu anlatalım. İnsanları e, üzecek, yıpratacak, e, enerjisini düşürecek konuları değil de biraz daha böyle e, bilincini açacak, uyanışa geçirecek. E, artık taktığı at gözlüklerinden birçok insanı uyandıracak, o at gözlüklerini çıkartacak, sabit düz bakmasından ziyade geniş bir alanı görmesini sağlayacak e, paylaşımlar yapalım mümkün oldukça. Ne kadar çok yayarsak, iyi olanı ne kadar çok yayarsak o kadar çok iyi gelir. Neden kötülük bu kadar çabuk yayılıyor? Çünkü her alanda kötülük var. Her alanda negatif enerji var. Her alanda olumsuz bir düşünce, olumsuz bir haber, e, insanın enerjisini düşüren, motivasyonunu düşünen, düşüren, e, kaygısını arttıran konular var. E, bunları konuştuğumuz sürece bunlar daha çok artar.
İyi olanı konuşalım, güzel olanı konuşalım, umut veren, ümit veren, e, hayatımıza e, neşe katacak, mutluluk katacak gündemler konuşalım. Kendimizi nasıl geliştirebiliriz? Bu soruları daha çok soralım. Ne kadar danış, e, kimden danışmanlık alırsanız alın örneğin, mutlaka e, kendiniz adına neyi değiştirebilirsiniz? Neyi güzelleştirebilirsiniz? Hayatınıza nasıl farklı bir alanda bakabilirsiniz? Mutlaka bunlara bakın arkadaşlar. E, çok böyle o kadar basit sorular soruluyor ki aslında e, bu konuları da fal gözüyle görülmesinin temel nedeni bence bu kesinlikle. Kimse hayatını nasıl değiştireceğine dair bir soru sormuyor ne yazık ki. Ben bu alandan nasıl çıkabilirim? Bu problemi nasıl çözebilirim? Farkındalık bilinciyle yaklaşmıyorlar ne yazık ki danışmanlıklara. Bu yüzden de birçok insan fal gözüyle görüyor bu işi. Ama bu fal değil, gerçekten hayatımıza e, yol gösteren, bize ışık tutan, rehber olan bir alan aslında. Ee, özellikle astrolojiden bahsediyorum ve diğer tabii ki e, konulardan. Ya hayatımızı iyileştirmek adına, yön vermek adına, e, farkındalık katmak, farklı olmak adına, bilinçlenmek adına e, birçok konu, birçok alan var. Mümkün oldukça da araştıralım, öğrenelim ve kendimizi geliştirelim. E, hayatımızı değiştirelim, düşüncelerimizi güzelleştirelim. Güzel bakalım, güzel görelim, güzel düşünelim ki karşımıza da güzellikler çıksın. Kalbimizden ne kadar çok iyilik geçirirsek, bir başkası için ne kadar çok iyilik e, diler, iyilik istersek Yaradan'dan, aslında Yaradan da bize bunların on katını, belki daha fazlasını getirecek hayatımıza. O yüzden iyi olanı yayalım mutlaka. E, kıskançlıktan, e, nefretten, öfkeden, e, birbirimizi incitmekten mutluluk, haz almayalım. İnsanları mutlu etmekten, e, huzurlu bir hayat sürdürmekten, e, insanlara katkı olmaktan, paylaşmaktan, yardımlaşmaktan mutluluk duyalım. Bunları daha çok yayalım. Bunların enerjisi bizi iyileştirecek. Bunların enerjisi bizi güzelleştirecek. Hayata bakışımızı iyi olmak değiştirecek aslında. O yüzden ne kadar çok e, güzel olanı yayarsak etrafa, güzel olan ne kadar çok çoğalırsa e, dünyamızda o kadar güzel bir alan e, ve nefes alacak bir e, dünya olur bizler için. E, canlılarımıza, çevremize, doğamıza sahip çıkalım mutlaka arkadaşlar. E, güzellikler sizlerle olsun. Umarım videom beğenmişsinizdir. Yorumun hepinize katkı olmasına niyet ediyorum. Dolunayla ilgili söylemem gereken başka bir şey var mı diye haritama şöyle bir bakayım. Ee, Fikirlerimizi yansıtmak, fikirlerimizi aktarmak, aslında daha uyumlu bir iletişimde, daha uyumlu bir alanda kalmak, e, baskıcı, stresli ortamlardan e, uzaklaşmak ve bu alanlara aslında nasıl yıkıldığını, nasıl bazı durumların aşıldığını gözlemlemek için büyük etkiler var dedik. Umarım gerçekten hayatınızda en güzel şekilde bu dolunay enerjisini hissedebilirsiniz ve deneyimleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Her şey